Bugün yepyeni bir kanalla karşınızdayım. Bu kanalın ilk videosu olacak bu video. Yani Rüzgar CW 1545'in 2'nin, yani Rüzgar CW 1545 2 kanalının ilk videosuyla karşınızdayım. Normalde bu kanala 500 videodan sonra video atmaya başlayacaktım. Yani ana kanalım 500 video olduktan sonra bu kanala video atacaktım. Ama kanalım ihtar yediği için arkadaşlar bu kanala video atıyorum. Mecbur. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar onun için bu kanala video atıyorum. Kanalımızın ilk eğlence videosu hayırlı olsun. Bu kanalda da hedefim 10 abone. Diğer kanalım 200 abone olmaya çok yakınlaştı. 200 abone yaparsanız çok sevinirim. Bugünkü videoda arkadaşlar yaptığım Getting Over It haritasını inceleyeceğiz. Hepsini ben yaptım. Hatta bugün belki devam bile ettirebiliriz. Hadi o zaman videomuzu geçelim arkadaşlar. Şimdi giriş yapmanız için bizim kendimizi öldürmemiz gerekiyor ki öyle başlıyoruz. Çünkü bakın şimdi. Evet, ölür müyüz? Bakın öldük. Ve tamam, öldük. Öldük ki buradan başladık. Evet. Hoş geldiniz diyor. Ben ilk oyunu size sonuna kadar hayatta kalma modu göstereceğim. Sonra yapmaya başlayacağız devamını. Diyor ki harita Rüzgar Can 545 yapmıştır. Abone ol, like at, hadi başla diyor. Buna oyunun sonuna ışınlıyor sanarsanız hayır. Sizi macera moduna sokuyor. Yani şu an macera modundayız. Allah, yağmur yağıyor. Burada yağmur kapatıcımız var. Niye havada duruyor derseniz anlayan anladı. Boş verin. Şimdi burayı zaten bilenler bilir. Şu ağacına kadar yaptım bakın kocaman. Şu yukarıdaki komut blokları başka bir şey arkadaşlar. Onlar size bariyer ve komut bloğu veriyor. Ondan dolayı koydum. Şimdi bu odundan çıktık. Hop. Atladık. Şimdi hani böyle bir taş var ya arkadaşlar. Taşın üzerine çıkıyorduk. Sonra burada da bir taş var. Böyle atlıyoruz. Şimdi buradan karşıya böyle zıplayamıyorsunuz. Onun için buradan düğmeye basıyoruz. Bu şekilde çıkıyoruz. Ve bakın burayı birebir aynı yaptım. Allah. Bakın burası birebir aynı, yukarı çıkacağız. Şimdi arkadaşlar buradan buraya basıyoruz. Sonra buradan böyle geliyoruz. Buradan böyle çıkıyoruz. Çünkü arkadaşlar Minecraft olduğu için başka türlü çıkma yolumuz yok. Buradan bu şekilde çıkıyoruz. Burada bariyer var. Onu atlıyoruz. Bakın zaten burada bilirsiniz. Burada ev var. Şöyle Allah düştük. Düştük. Şöyle bir daha yapalım. Bir daha bastım. Hop bir daha çıktım. Hop bir daha çıktım. Şimdi burada çok dikkatli atlamanız gerekiyor. Yoksa aşağı düşerseniz çıktık. Şimdi bakın burası biraz zor. Buradan buraya atlamanız gerekiyor. Buradan çıkıyoruz. Şimdi burada tüm şalterleri indirin. Yoksa olmaz. Bakın buradan buraya çıktım. Sonra Allah buradan buraya atladım. Buradan buraya çıktım. Ve buna bastım. Şimdi bundan sonrası yok arkadaşlar. Şöyle Allah öldük. Ya bundan sonrası yok. Artık Şöyle yaratıcı moda geçiyorum. Yani bugünkü videoda bu Getting Over It haritasını devam ettireceğiz. Ne kadar devam ettirebilirim bilmiyorum ama şöyle arkadaşlar, dışarıdan görünüşü böyle. Ama bakın, ben elime bariyer bloğu alırsam çok değişik gözüküyor. Hangisiydi? Bir saniye arkadaşlar. Bu muydu, bu muydu? Şimdi arkadaşlar bunu alacağım. Yok, bu değil arkadaşlar, bu değil. Komut bloğu veriyor bu galiba. Evet, bakın bunu elime aldığım gibi neredeyse tüm harita bariyerlerle kaplı bakın. Neredeyse tüm haritayı bariyerlerle kaplı. Bak, normalde hiçbir şey gözükmüyor. Bariyeri envanterime aldığımda gördüğünüz gibi orada bariyer de elimde böyle gözüküyor. Böyle bir ekran ortaya çıkıyor. Şimdi arkadaşlar biz haritanın hemen sonuna gidelim. Burası. Şimdi buradan sonrasını çok hatırlamıyorum. Galiba yanlış hatırlamıyorsam buradan sonra taşlarla yukarı atlıyorduk. Ve orada da böyle şeyler vardı. Şunlardan vardı işte. Göstereyim. Bakın şunlardan. Allah, spoiler da verdik. Toprak örs. Bakın şunlardan vardı. Fıçı. Böyle bunlardan böyle koyuyorduk. Şimdi ben nasıl yapacağım peki? Şimdi bize fotoğraf lazım arkadaşlar. Fotoğrafta nasıl yaparız bilmiyorum. Fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf. Foto lazım beyler. Foto olmadan nasıl yapacağım bilmiyorum. Aklımda olduğu kadar yapmaya çalışacağım. İşte buradan sonrasında zaten böyle bir yere atlıyorduk. Şöyle şuradan o kısmı yapacağım. 3 blok koydum. 4. Bunun seri X'i gelsin mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Bunun seri X'ini belki çekerim. Böyle uzatalım birazcık daha. Bugün şu şey yerine kadar yapmayı düşünüyorum. Kırmızı meyve suyu var ya arkadaşlar. Azdan oraya kadar yapalım. Tamam. Şimdi buradan şu şekil, şu şekil ve şu şekil. Şimdi ben buraları ayrı yapacağım. Buradan da şu şekil yukarı çıkıyorduk. Yukarı atlıyorduk herhalde. Şimdi merak etmeyin, ben buraları daha farklı yapacağım. Şimdi buraları kırıyorum. Çünkü buraya atlamak gerekecek şimdi. Şimdi buraya atlamak için birkaç tane plan oluşturacağım, merak etmeyin. Şimdi burayı nasıl atlayabiliriz onu ayarlayalım. Şöyle birkaç tane şey ekleyelim, düzgün dursun. Tamam. Şimdi arkadaşlar olay şu. Bizim buradan oraya atlamamız gerekecek. Peki bunu nasıl yapacağız? Onu da ayarlayacağım, merak etmeyin. Ben genel olarak bu şeylerde piston kullanıyorum. Sizin de kullanmanızı öneririm. Bakın. Şimdi böyle bir yer var zaten. Buradan yukarı atlıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle bir yer var. Sonra yukarı atladığımızda şurada bir yerde de şey olacak. Ya da neyse arkadaşlar, bir saniye ben burada videoyu kesip fotoğraflarına bakayım.
Geldim. Bakın şu kısım. Böyle size yedek telefonumdan göstereyim. Işık olduğundan dolayı çok gözükmüyor olabilir. Ha, tamam, şu an tamamen gözüküyor. Bakın burası. Aynen, bakın yukarı doğru giden bir taş var arkadaşlar ve o taşın üstünde de bir yer var. Orada da şeyler var arkadaşlar. Tam da tahmin ettiğim gibi. Böyle kameram açık mı kalsa acaba? Tamam, bu şekilde arkadaşlar kameramı açık bırakacağım. Selam. Okey. Tamam, başlıyoruz. Şimdi bir daha bakacağım fotoğrafa. Bir saniye. Evet. Böyle bir yere çıkıyoruz arkadaşlar. Tabi bu biraz büyük olmuş. Buraları kıracağım. Şöyle. Böyle yaptım. Ya bu bir tık büyük olmuş arkadaşlar. Böyle olmaması gerekiyor. Bu kadar büyük değil. Blokları kırıyorum onun için. Blokları kırdım. Tamam. Şimdi şuradan da uzatalım. Tamam. Şimdi böyle bir kısım var arkadaşlar yukarı doğru. Sonra da yok ya, bu kadar kısa değil. Birazcık daha uzatalım şu kısmı. Sonra da işte arkadaşlar burada şöyle bir kısım var. Bakın burada. Nasılmış? Şöyle yapmış. Tamam. Tamam. Böyle bir yer var arkadaşlar. Böyle bir kısım var işte. Bu arada kamerayı birazcık daha büyüteyim mi? Böyle. Tamam, en fazla bu kadar büyüyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi kamerayı büyüttüğüme göre arkadaşlar. Bakın. Tamam. Elim gözükmüyor değil mi? Elim gözükmüyor. Tamam. Böyle kullanabilirim bu arada kamerayı. Bakın parmağımı anca böyle yaparsam gözüküyor. Şimdi böyle bir kısım var arkadaşlar. Böyle bir şey işte. Buradan yukarı çıkıyoruz. Ve böyle bir kısım bizi karşılıyor. Ve bunun üzerinde de arkadaşlar böyle bu kadar küçük olamaz tabii. Şöyle yapalım onun için biz de. Şöyle yapalım. Böyle şeyler var. Böyle bunlardan var. Ardından da üst kısmında da bir yer var. Orayı da nasıl yapmış? Şöyle yapmış. Bakın. Şuradan almış şu şekil. Buradan uzatmış, değil mi? Evet. Bir de şöyle bir kısım yapmış. Sonra da üstü de şu şekil kapalı. Tamam. Coğrafyamız yani coğrafi olarak böyle arkadaşlar. Böyle bir şey. Peki ben buradan nasıl yukarı çıkarım? Fikri olan. Yani mecbur pistonlarla çıkacağız arkadaşlar. Çünkü biz başka türlü çıkamayız buradan. Şöyle. Kamerayı küçülteceğim birazcık. Şimdi aşağı doğru kaydıralım.
Piston bulmak gerekiyor. Piston burada. Bir saniye arkadaşlar. Pistonu bulduk. Pistonu bulduk. Şimdi evet. Güzel. Şimdi bu arada kamerayı kapatacağım arkadaşlar. Çünkü kameraya bakarken düzgün oynayamıyorum. Allah. <laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar, buraya da bir tane şalter koyuyoruz. Bir tane şalter. Şalteri koydum. Şöyle yaptım. Bir tane de böyle koyalım arkadaşlar ki. Okey. Tamam. O zaman nasıl çıkacağız beyler? Biz böyle yaptık ama. Böyle yaptık diyelim hadi. O zaman şöyle yapmak lazım arkadaşlar. Bir tane de şöyle. Evet. Bir tane de böyle koyacağız o zaman. Dur bakayım olacak mı? Tamam. Bir tane de buraya koydum. Bir tane de buraya. Ha, çıkamıyoruz. Bir saniye arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Bir tane de bana şey ver. Şu şekil nerede o? Bu değil arkadaşlar. Burada değil herhalde. Şurada bir yerdeydi. Burada. Burada. Hah, tamam, bu şekilde çıkarız. Buradan da bu şekilde arkadaşlar işte. Buradan da artık nasıl çıkarız? Böyle geriden geri bir şekilde zıplarız. Tamam, burayı da hallettik. Şöyle bir dıştan bakarsak. Yani güzel gözüküyor bu arada. Bayağı iyi harita oldu baksanıza. Haritanın şöyle dıştan görünüşüne bakarsak bayağı iyi bir harita oldu. Allah. Dur. Bayağı güzel bir harita oldu yani. Belki bugünlük bu videoyu burada kapatabilirim. Çünkü çok bir şey yapamayabilirim. Çünkü misafirliğe gidiyorum. Yani onun için çok şey yapamayacağım. Daha fazla zaten bir şey yapamayacağım. Yani burada bakayım. Tamam, arkadaşlar geri geldim. Küçük bir hata oldu. Oyun kasıyor şu an. Şimdi buradan hadi diyelim atladık geometri <laughs> olarak. Ancak buradan atlayabiliriz. Yani başka atlayabileceğimiz bir yer yok. Ben o atlamaları sana ayarlarım. Şimdi Allah, çık çık çık. Şimdi burayı bir tık daha uzatmak gerekiyor. Şöyle yapacağım yani. Aynen bak böyle daha güzel oldu. Şimdi buradaki meyve suyunu nasıl yaparız? Nasıl yaparız bilmiyorum. Yani buradaki meyve suyunu böyle yapacağım. Başka türlü olmaz çünkü sanmıyorum. Böyle. Allah. Dur, içiyorum lan yanlışlıkla. Şöyle meyve suyu yere koydum. Böyle iki tane koyayım güzel dursun diye. Şöyle iki tane meyve suyu koydum.
Bence güzel oldu. Ne diyorsunuz? Güzel mi? Güzel. Bence güzel. Bu arada Getting Over It haritasını bayağı geliştirdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan niye çıkamıyorum lan ben? Çıktım. Ya buraya çıkmayı arkadaşlar hatta şöyle yapalım. Alın. Buradan böyle çıkarız işte. Şimdi buradan da aynı mantıkta gene. Şöyle. Buradan bir yere atlıyorduk. Şöyle bir yerdi herhalde. Tamam. Şimdi bir de böyle bir yer var. Ardından zaten arkadaşlar bir saniye şu anda düşünüyorum. Şimdi biz buradan sonra buradan tutunup buraya atlıyoruz arkadaşlar. Burada bir yer daha var. Küçük bir de üstte bir kısım var. Okey, tamam yapacağız. Burada biz göklere doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Mantıken dağ tırmanma oyunu olduğu için yavaş yavaş yukarı çıkıyoruz artık. Şimdi buradan da şu şekil çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Buradan da bu şekil çıkacağız. Yani başka türlü çıkamayız. Allah. Oraya koyamam. Nasıl yapacağız? Neyse onları ayarlarım ben. Allah. Ta aşağı düştük. Çık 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 çık. Heh, tamam. Şimdi buraya çıkmaya ayarlayacağım. Buradan çıkarız. Aa, tamam şöyle yaparız. Hop. Atladık. Bir de buradan ver. Hop. Tamam. Okey. Şimdi. Ama buradan da tersten oluyor ki. Buradan da olmaz. Buna bir şekil atlama yöntemi bulacağız. Ama ne zaman nasıl bulacağız bilmiyorum. Aa tamam ben de böyle yaparım. Okey. Bir saniye. Şurayı kır. Tamam bu şekilde çıkarız biz de. Tamam beyler ne diyorsunuz? Bu şekil olur mu? Bence olur, mis gibi olur hem de. Şimdi bundan sonrası biraz zor. Çünkü buraya atlayınca bir daha arkası kısmına gelir. Burayı biraz uzatalım çünkü yoksa saçma duruyor beyler bir tık. Şöyle. Bu arada map'imi beğenirseniz videoya like atıp abone olup beni destekleyebilirsiniz. Map'i beğenirseniz yani. Şuradan da buraya atlarız. Bence mis gibi olur. Tamam. Şimdi map burada ya arkadaşlar. Bir de buradan küçük bir, burada bir yerde böyle küçük bir atlama yeri var. Sonrasında da burası olsun kısımda. Sonra da artık burasında böyle kocaman bir yer var işte. Böyle atlıyoruz üstüne. Tamam, bence böyle bir geometri iyi arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam. Sizce nasıl oldu? İlk videoda bayağı geliştik. Buradan buraya çıkıyoruz. Şimdi buradan nasıl çıkarız derseniz buradan pistonla çıkacağım. Hep aynı şeyden çıkmayalım. Buraya da pistonla çıkalım. Çünkü ancak pistonlarla çıkabiliriz. Başka çıkma yöntemleri olmuyor. Şöyle düğmemizi de aldım. 15 dakika olmuş bu arada.
Düğmeye koyarım. Bastım. Tamam, bakın çıktım. Bir tane de burada olacak. Ay şurada. Tamam, burada bastım mı artık zaten yukarı çıkmış oluyoruz. Bayağı geliştik bu arada. Şimdi buraya çıktıktan sonra zaten artık şurası oluşmaya başlayacak. Buraya çıktıktan sonra artık o kısım oluşmaya başlayacak. Artık havaya geçmeye başlayacağız yani. Şu hani o kısım var ya, orası olmaya başlayacak. Ya buradan direkt olarak o kısma geçeceğiz. Yani şu şekil. Sonra basıp böyle geçeceğiz arkadaşlar. Bence bu videoda bayağı şey yaptık. Yani bayağı geliştik. Böyle oluyordu değil mi lan? Evet. Hatta bunun üstünde arkadaşlar şey oluyordu. Böyle atlıyorduk. Orada bir yer daha olacak. Sonra o kısımlarını şimdilik yapmayacağım arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olsun. Zaten 15 dakikalık bir video oldu. Getting Over Haritamı bayağı bir geliştirdim. Biz neredeydik? Şuralardaydık. Bakın burayı yaptık. Burayı yaptık. Bir de bu kısımları yaptık. Umarım şurada videoyu kapatalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma like atıp abone olup da bildirimleri açmayı mutlaka unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Seri 2 istiyorsanız da bol bol like atıp abone olun. Kendinize çok, yani bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.